Herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün isme kazımaya devam ediyoruz. Şans yıldızı kartını da aldık arkadaşlar. Bu kartta isimler yazıldı. Adlarınıza kazıyacağız. Bakalım şansımız ne kadar olacak. Ee, ismi olmayan arkadaşlar merak etmesin. Bir gün sonra e, tek diğer kazımadığım arkadaşların hepsinin bilgisi var. Onların adına da, adına da kazıyacağım. Bazen Uğur Böceği ile Yonca'yı karıştırıyorum. Kusura bakmayın. Helal edin hakkınızı. İsimlerde de telaffuz ederken yanlışlık yapmış olabilirim. Kusura bakmayın. Bakalım bugün aldığımız şans yıldızı kartlarında, sizler için aldığım kartlarda nasıl bir ödül kazanacağız? Hep beraber göreceğiz. İsimleri kartların arkasına yazdık. Şansımız daim olsun. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bildirimlerinizi de açarsanız e, beni sevindirirsiniz. Beğenileriniz benim için önemli sevgili arkadaşlar. İlk kartımız kimin adına tabii? Nurullah Bulut. Bol şanslar olsun. Bonus oyunlarımız boş. Birinci sıra gördüğünüz gibi boş. İkinci sıra, üçüncü sıra ve son sıra maalesef boş. Nurullah Bey teşekkürler. Elif Akgül. Bol şanslar dileyelim kendisine. Bonusumuz boş. Birinci sıramız boş arkadaşlar. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıra ve son sıramızda boştu sevgili arkadaşlar. Bir diğer kartımız Kerem Kışan. Bol şanslar Kerem Bey. Bonusumuz boş yine. İlk sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Son sıramız maalesef o da boştu arkadaşlar. Yusuf Rüstemov. Bol şanslar. Bonusumuz boş.
İlk sıra boş arkadaşlar. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıramız boş. Son sıra maalesef bu da boştu arkadaşlar. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Aytaç Karakurt. Aytaç Bey, bol şanslar diliyorum. Bonus oyunumuz boş. Birinci sıra, ikinci sıra, <coughs> pardon. <coughs> Üçüncü sıramız boş. Maalesef dördüncü sıramızda boştu sevgili arkadaşlar. Ramazan Er Aydın. Ramazan Bey bol şanslar. Bonusta ödülümüz var. En son açalım. İlk sıramız boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıramız boş. Ve son sıramız o da boştu arkadaşlar. Ödülümüze bakalım. Evet, yüz T L ödülümüz var bu kartta, Ramazan Bey adına aldığımız kartta. Bir diğer kartımız El Muraz ya da El Murat Aliyev. Bol şanslar olsun. Bonusumuz boş. Birinci sıra, ikinci sıramız da boş. Üçüncü sıra boş. Ve son sıramız boş sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ramazan Sönmez. Bol şanslar. Bonusta ödülümüz var. Birinci sıramız boş arkadaşlar. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıramız boş. Son sıramız boş. Ödülümüz yirmi T L. Kart kendini kurtardı arkadaşlar. Teşekkürler. Üzgün Baykuş. Bol şanslar. Bonusu boş geçti arkadaşlar. Birinci sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra. Ve son sıramız da boştu arkadaşlar. Sağlık olsun. Teşekkürler. Emin Babayev.
Bonus ödülümüz var arkadaşlar. Para sembolümüz var. Birinci sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıramız boş. Son sıramız boş. Ödülümüz yirmi T L. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Son kartımız Ali Bekir Şimşek adına iki yüz yirmi T L verdi kartlara. Bakalım ne kadar bir ödülümüz olacak. Bonus oyunu boş. İlk sıramız boş. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıramız boş. Ve son sıramız da boştu. Bu kartımızda ödülümüz yoktu arkadaşlar. iki yüz yirmi liralık kart aldık bugün. Kartımızda bir yüz T L bonustan kazandık. Diğer bir yüz yirmi T L yine bonustan yüz yirmi ve yine bonustan yirmi T L yüz kırk T L kazandık. seksen lira eksiyle kapattık. Dediğimiz gibi arkadaşlar, isimlerini okumadığım arkadaşlarım için de yarın kartları alacağım ve devam edeceğiz. Ee, gönül ister ki arkadaşlar yüzlük kartlardan, elli kartlardan devam edelim. Ancak herkesin bütçesi belli. Kanalımız çok fazla bir kazancı olmuyor. Açık ve net söyleyeyim. Olduğu takdirde de zaten kuponlara yatırıyoruz. Ee, belli bir kısmını. Ee, şansımızın devam etmesi için yirmilik kartlarda, otuzluk kartlarda ara ara devam edeceğiz. Siz isimlerinizi yazmaya devam edin. Mümkün mertebede ben almaya çalışacağım. Yayına abone olmayı, kanala abone olmayı, yayını beğenmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.